İçi yünlü değil mi bunun?
Evet efendim.
Tamam. Tamam, bir de çorap alayım.
Tabii.
Ajda. Ya kusura bakma, ben yine gelemiyorum. Ama bir saate orada olurum. Ne kadar?
iki yüz seksen beş lira efendim.
Aa hadi ama Gülperi. İnsan doldu içeriye, ben yetişemiyorum artık.
Ya bir dinle.
Dinlemek istemiyorum. Bitmiyor senin aksiyonun. Olmuyor böyle bu. Anlayış da bir yere kadar canım.
Kadir'i tutukladılar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Allah kurtarsın. Geçmiş olsun. Allah kurtarsın.
Geçmiş olsun. Allah kurtarsın. Ben Nazif.
Eyvallah. Kadir.
Ahmet, oğlum bir yardımcı ol Kadir abine.
Abi şuranız iyidir. Bence burada yat.
Eyvallah.
Eşyalarını getirirler şimdi. Aramadadırlar.
Vallahi eşya meşya yok. Nöbetçi mahkemeyle geldim ben. Apar topar. Zaten bizimkiler alışkın değil. Akıl etmeleri birkaç gün sürer.
Bunları kullan o zaman abi. Deli Hamza bir garibana yarasın diye bırakmıştı giderken zaten. Yıkandı ama ütüsü yok. İdare edeceksin artık.
Eyvallah.
Başka bir ihtiyacın olursa çekinme söyle. Temin ederiz.
Sağ ol kardeş. Bol şans.
Kadir Aydın, eşyan geldi.
Bana mı? Eyvallah.
Aceleyle bu kadarını halledebildim. Bu akşam eşyalarını hazırlarız Artemis'le. Başka bir isteğin olursa haber ver. Kadir, ömrümün en zor ama en güzel günüydü. Senin de öyle mi bilmiyorum. Bir tarafım ağlarken bir tarafım çok mutlu. Seni şimdiden özledim. Hem de çok.